And I see it burn when you bring me sunlight.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle ETS ve ATS'ye yeni gelen bir güncelleme var. Telsiz güncellemesi. Videoyu çekmek için biraz geç oldu ama müsait değildim. Bir güncelleme geldi. Aynı TeamSpeak3 gibi arkadaşlarımızla beraber lojistik olur vesaire, bilmem arkadaş olur. Her kimse frekans ayarları var. Şöyle göstereyim size. Şu tepemizde bir telsiz var. Ben şu an frekans 4'teyim. Bunu şu şekilde değiştiriyoruz. Tab'a basıp bildiğiniz gibi mouse'la sağ tuşa bastığımız zaman bir imleç gelir. Şu büyük tuşa bir kez bastığımız zaman frekans değişiyor şu şekil. 1'den 20'ye kadar frekansımız var. Ben mesela şu an 10'dayım. V tuşuna bastığımız anda şu an bizim sesimiz gidiyor karşı tarafa. Bakın V tuşuna bastım. Şurada zaten sağ altta görüyorsunuz. Orada bir hoparlör işareti çıktı. Yani bu şekilde bu nasıl çalışıyor, kimler duyabiliyor derseniz sadece şu an tapta olanlar ve de hangi frekanstaysa, mesela şu an birkaç kişi örnek vereyim. En üstten 3. kişi 10. frekansta, onlar benim sesimi duyabiliyor. Bu şekilde çalışıyor. Bu güzel bir güncelleme oldu. TeamSpeak 3'e pek gerek kalmadı yani artık. Bu şekilde kullanırız bunu ya <laughs> tepe tepe. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.